En çok gelen soruların ikincisi, genelde çocuğunuzu seyahatlerde sizinle beraber görüyoruz. Zor olmuyor mu? Ben kızımla 20 günlükten beri geziyorum. Çocukla seyahat tabii ki normal tek başınıza olmaktan daha zor. Mutlaka ki. Ama sonuçta çocuğunuz sizin dünyada bir parçanız. Yani sürekli yaşam döngüsü içerisinde günlük hayatınızda da zaten onunla yaşıyorsunuz. Bence gezmek hani onunla ekstra bir şey değil. Zaten yaşarken yaptıklarımı gezerken de onunla beraber yapıyorum. O yüzden ben zorlanmıyorum çocukla gezerken. Hatta daha çok mutlu oluyorum. Hem ondan ayrılmamış oluyorum. Hem onunla beraber yeni yerler keşfetmiş oluyorum. Hatta bence çocuk daha küçükken gezmek daha kolay. Hani küçükken gezmiyorlar, bir problem olur, hasta olur falan diye korkuyorlar. Bence küçükken gezmek daha kolay çünkü küçükken çocuğun anneden başka hiçbir şeye ihtiyacı yok. Sadece yanında annesinin olması onun için yeterli. Öz bakımı zaten yani yemek yediğip altı temizlendikten sonra çok fazla bir bakım gerektirmiyor o dönemde. Hastalanırsa evet tabii ki de hastalanması bir opsiyon olabilir. Gittiğimiz birçok yerde de sonuçta hastane de var, götürebiliyoruz. Çok şükür hasta olmadı ama giderken yanımıza gerekli olabilecek tüm ihtiyacı olan işte antibiyotik belki ateş düşürücü alıyoruz yanımıza. Onlarla beraber gidiyoruz. Benim için bir anı oluyor. Onunla beraber gezdiğim yerler güzel bir anı olarak kalıyor. Onun için de ne kadar hatırlamayacak olsa da belki şu günden sonrasını biraz daha hatırlıyor olabilir ama bundan öncesini ne kadar hatırlamayacak olsa da onun için de güzel bir anı olacağını düşünüyorum. O yüzden çocukla gezmek zor değil. Bence çekinmeyin. Özellikle annenin tabii bunu kafasında çözmesi gerekiyor. Yani anne bunu gerçekten isterse yapamayacağı hiçbir şey yok. Şu anda kızım 4 yaşında. Herhalde bugüne kadar birçok ülkeye beraber gittik. İşte 3 aylıkken Batum'a gitmiştik, 6 aylıkken Dubai'ye, 9 aylıkken İspanya'ya. Daha sonra 1,5 yaşındayken 15 günlük bir Amerika seyahatine çıktık ki hani uzun bir seyahat düşünüldüğünde. Ve ondan sonrası şu an 4 yaşında daha bunun gibi birçok ülkeye onunla beraber gittik, gezdik. En son belki Roma fotoğraflarımızda da görmüşsünüzdür. Artık ekibin bir üyesi haline geldi. O yüzden çocukla gezmeyi tavsiye ediyorum. Kesinlikle zor değil bence.